Evet, kış ayları geldi. Bronşit daha fazla tetiklenebilir, şikayetleri artabilir. Bundan kurtulabilmek mümkün müdür? Bunları hafifletebilmek veya kurtulmak mümkündür. Her hastanın kurtulmasının mümkün olduğunu belki iddia edemeyiz. Ama ciddi bir anlamda bağışıklık sistemi güçlü olan, iyileşeceğine inancı olan, uzun bir müddet bunu yaşam biçimiyle, beslenmesiyle ve doğal önerilerle destekleyen bronşitten kurtulur. Kronik bronşitten de kurtulma ihtimali vardır ve yüksektir. Bunun için bir tavsiyem olacak. Çok başarılıdır. Ben 25 yıldır insanlara bu konuda tavsiyelerim oldu. Gerçekten ciddi dönüşler oldu. İnsanlara tavsiye ettiğim şeylerden birisi kekik yağıdır. Kekik uçucu yağı. Çörek otuyla birlikte kronik bronşitte çok başarılı ve etkilidir. Siz eğer bunları bulamazsanız bunun bitkilerini kullanabilirsiniz. Adaçayı çok faydalı ve etkilidir. Ihlamur çok etkili ve faydalıdır. Beyaz hatmi çiçeği çok etkili ve faydalıdır. Isırgan otu kronik bronşitte çok faydalıdır, etkilidir. Akciğerdeki kasılmaları azaltır ve bronşların açılmasına, sekresyona, balgamın atılmasına çok büyük katkı sağlayabiliyor. Çörek otu ve kekik yağını kullanmak çok etkili ve başarılıdır. Kantaron yağının kısmi bir faydası var. Mersin yaprak yağının yine bronşları açmak adına ciddi bir katkısı var. Sindirimi, hazmı da iyi etmek lazım. Çünkü vücuttaki oksijeni iyileştirmenin sadece akciğerle değil, bağırsaklar emilim ile vücuttaki oksijeni dolaylı olarak destekleyebiliyor. Eğer kronik bronşiti olan insanlarda nazal bir tıkanıklık, polip, sinüzit gibi bir durum varsa muhakkak ondan kurtulması gerekiyor. Kurtulursa şikayetler %50 oranında azalır. Alerjik bir problem varsa ondan muhakkak kurtulması gerekiyor. Alerji için tavsiyem belki farklı olabilir. Şöyle bir tavsiyede bulunayım. Udil hindi bitkisinin suyunu çıkartın ve burnunuza çekin. Sinüzit konusunda, polip konusunda çok başarılı ve etkilidir. Eğer alerjik bir probleminiz varsa yine udil hindi çok başarılı ve etkilidir. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Dolaylı olarak kronik bronşitin iyileşmesi ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi konusunda şu üç unsura dikkat edin lütfen. Bağırsaklar, alerji ve nazal tıkanıklık. Ondan sonra kullandığınız her şeyin çok daha etkili ve faydalı olabildiğini göreceksiniz inşallah.